Şimdi devam ediyorum. Buradan şimdi depoya ineceğim. Yine aynı yeni yol. Yine eski bir yapı ama hiç değilse restore edilmiş. Giresun'da eskiden eski Rumlar, zengin Rumlar hep bu civarlarda oturmuşlar. Ta en aşağıda bile bir eski yapı var. Şu arada kalmış böyle. Sıkışmış. Ama bu civarlar, bak şurada yine var. Ağaçların altında. Ama bu civarlar tamamıyla eski Rumların konakladığı yerlermiş demek ki. Ya da havası mı güzeldi kim bilir. Yani bizim olduğumuz taraf değil, Giresun merkez değil de bu tarafları tercih etmişler. Bu Giresun'un ilk yerleşim yeri buralar. Yine bir eski konak. Bu da restore edilmiş çok şükür. Ama arkalarda devasa binalar. Bunlar garip kalmış. Normalde Giresun'un kaldırabileceği bina şeyi bu. İki katlı, üç katlı. Bu devasa binalar aslında Giresun kaldırmaz. Zemini kum çünkü.
Şey mi gidiyorsun, ailece mi gidiyorsun yoksa şey, kendin mi gidiyorsun?
Kumaş kokusunu bile özlemişim ya. Ya bu saatlik benim çocukluğumdan bile var. Şurada da benim bir arkadaşım oturuyor daha bu binada da. Hava diye. Kocaeli'ne evlenip gitti. Ondan sonra da 33 yaşında vefat ettiydi garibim. Buraya onun yanına gelirdik. Ha bu binadaydı. Allah'ım rahmet eylesin inşallah. Ha buradan girerdim. Ha, şurasıydı binası. Buradan aşağısı depoy.